Kumarda toplamda 50 milyon doların üstünde bir paraya kaybettiğin söyleniyor. Bunu bir de makinenin karşısında sormak istedik. Sen daha önce bunu yalanlamışsın ama kumarda kaybettiğin para 50 milyon dolar civarında mıdır?
Rakamı bulamam, o yüzden soruyu şöyle sor. Kumarda çok para kaybettim mi? Ya çünkü rakamı bulamam.
Sen de bilmiyorsun rakamı yani. Kumarda hayatında kazandığın paranın büyük bir kısmını, neredeyse tamamını kaybettin mi?
Evet, kaybettim.
True.
Evet, kaybettim. İğrenç bir şeydir kumar. Üstüne söyleyecek bir şey yok artık. Canım sıkılıyor, boş ver. Kumar aileni bitirir, paranı bitirir, evliliğini bitirir, sağlığını bitirir. Kumarın bitirmediği hiçbir şey yok. 3 lira kazanacaksın diye 300 liran gider. Kumar en zararlı alışkanlıktır. İçkiden daha kötüdür. Sigaradan da kötüdür. Sigara en azından yavaş yavaş öldürür. Kumar bir gecede öldürür. İntihar edersin. Dengen şaşar. Arkadaşların terk eder. Para aramaya çalışırsın. Önüne gelenden borç alırsın. Bir bakarsın sabaha karşı birini aramışsın ve borç istemişsin. Seni küçültür, seviyeni düşürür, kaliteni bitirir. Böyledir kumar.
Ben çok güzel anlattığını düşünüyorum.